Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Eğitimtv.org AutoCAD derslerine hoş geldiniz. AutoCAD 2012 eğitimlerimizde kullanacağımız sürüm eğitimlerimizi uygulama şeklinde yapacağız. Böylelikle anlattıklarımızın oturması daha kolay olacak. Öncelikle line, yani Türkçesi doğru çizgi komutuyla başlıyoruz. Line'ı istersek sol taraftaki bardan çalıştırabiliriz. Ya da komut satırına line yazıp çalıştırabiliriz ya da draw menüsünden line komutunu seçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ilk sabit bir noktayı mouse'umuza tıkladık. Sonra bize değer soruyor. 540. Mesela 15 milimlik bir çizgi çekelim. Mouse'un topuyla yaklaşıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi istersek açılı çizimler de yapabiliriz. Düz çizgi işlemi bu kadardı. Yani pek bir önemi yoktur. Mesela 75 diyelim buradan. Gördüğünüz gibi mouse'un topuyla tekrardan uzaklaştık. Bulunduğumuz yerden mesela 45 derecelik bir açıyla yukarı doğru 50 birim çizsin. Bunun için açıya girmek için şu anda birim, yani ölçü uzunlukta olduğu için direkt açı değerine geçmek için tab tuşuna basıyoruz ve buraya 45 derece yazıyoruz. Tekrardan tab tuşuna bastığımızda artık bakın mouse'unuzu oynatmaya kalktığınızda sadece ileri geri gidecektir. Çünkü 45 derecelik açıya kendini burada şekilde olduğu gibi kilitlemiştir. Bunun için de 85 yazalım. Gördüğünüz gibi açılı çizimlerimiz de bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.